Yavaş cephesinden, Demirtaş açıklaması. Ankara Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi Koordinatörü Volkan Memduh Gültekin sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Başkan Mansur Yavaş'ın, Selahattin Demirtaş'ı istiyoruz diyen vatandaşa, inşallah demediğini belirtti. CHP, 248 il ve ilçe belediye başkanının katılımıyla Van'da çalıştay düzenledi. Çalıştay öncesi sahaya inen belediye başkanlarının esnaf ziyareti sırasında bir vatandaş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a HDP'nin cezaevinde bulunan eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı hatırlattı. Vanlı vatandaşın, Yavaş'a, "Sizi çok seviyoruz başkanım. Bizi bu dertten kurtarın. Selahattin Demirtaş'ı da istiyoruz," demesi üzerine Mansur Yavaş'ın, "İnşallah" cevabı verdiği belirtilmişti. Bu diyaloğun haber olmasının ardından Ankara Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi Koordinatörü Volkan Memduh Gültekin, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Yavaş'ın özellikle, "Selahattin Demirtaş'ı istiyoruz" sözüne, "İnşallah" yanıtı verdiği haberlerinin gerçeği yansıtmadığını söyledi. Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Mansur Yavaş Belediye Başkanları toplantısına katıldığı Van'da vatandaşlarla bir araya gelmiştir. Van halkı Sayın Başkan'a yoğun ilgi göstermiş, bu nedenle zaman zaman programda aksamalar dahi yaşanmıştır. Bu ilginin bazı odakları rahatsız ettiği açıktır. Sayın Başkan, yüzlerce insanın bulunduğu gürültülü ortamda yönetimsel şikayetini dile getiren bir kişiye sıkça "İnşallah" sözüyle yanıt vermiştir. Özellikle, "Selahattin Demirtaş'ı istiyoruz" sözüne bu yanıtın verildiği şeklindeki manipülatif haberler gerçeği yansıtmamaktadır. Esnaf ziyareti esnasında kalabalıkta oluşan bu durum görüntülerde de net olarak anlaşılmaktadır. Hal böyle iken, özel demeç verilmiş gibi atılan başlıklar, kesilip biçilen videolar ve dev bir troll organizasyonu ile yapılan suni algılar gerçeğin karşısında hapsolmaya mahkumdur. Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı, 6 milyon Ankaralı'nın belediye başkanı olma vazifesini hiçbir ayrım gözetmeksizin sürdürmektedir. Bu sorumluluk gereği bugüne dek siyasi hiçbir konuda yorum yapmamıştır, bundan sonra da görevi tamamlanana kadar yapmayacaktır. Selahattin Demirtaş konusunun muhatabı Mansur Yavaş değil, mahkemelerdir. Hukukun üstün olduğu çağdaş demokrasilerde bu meseleler siyasetin değil hukuk devletinin konusudur. Bir hukukçu olan Sayın Başkan da ülkemizde bu ilkenin yerleşmesini gönülden savunmaktadır. Sayın Başkan'ın vatan ve millet sevgisi mevsimlik değildir. Manipülatif haberleri yapanların meşrebinde olduğu gibi zaman ayarlı hiç değildir. Bu duruş, ezelden ebede sabit kalacaktır. Belli odaklarca yapılan ve her geçen gün dozu artırılarak sürdürülen kirli siyasetin farkındayız. Altını çizerek söylüyoruz. İstediğiniz tuzağı kurun, elinizden geleni ardınıza koymayın. En nihayetinde, samimiyet kazanacak, Mansur Yavaş'ın Ankara'da 3 yıldır hiçbir vatandaşı ayırt etmeden inşa ettiği güven duygusu daha da artacaktır.